Amına koyduklarım.
Arkadaşlar herkese merhaba. Bu kaydı sonradan alıyorum, ses kaydını. Haberi yoktu Bay Jaguar'ın.
Aa, çüküm yetmedi.
Arkada şu an sesi geliyor zaten.
Bu el sende o zaman.
Bana Bunny'yi öğreten zaten benim ilk YouTube'a attığım videoda bahsettiğim Şahan abi, ByJaquar kendisi.
Serverda reset plugini yok ama.
Arkada planda oynuyorken ben de kaydı aldım. Öyle güzel bir video oldu.
Biri geldi, çabuk vur.
İyi seyirler diliyorum arkadaşlar.
Ah, bunny yapıp duruyor.
Sıra bende mi? Ulan bir salın, bir dak atayım şurada be. Ne yapayım?
Hemen ben gideyim de seni beklerim abi.
Lak lak.
O benim, sakin ol.
<laughs> Ne bileyim dedim.
Açtım. Gel. Nerede bunny yapıyorsa ben bunny'sini keseyim bunu. Ha, yapmıyormuş. Banlamıyorlar ama bizi, fark ettim. AT oğlum bunu.
Normal yap bakayım, ben zıplamayayım. Sen normal sadece kafamdan yere düşerken gibi yap. Hah, hah, bak öyle işte. Ben de zıplayınca tam kafana geldi geldi geldi, biri geldi.
Bir daha adam geldi. Bir de mermi yok.
Başaramadık abi. <laughs>
Abi salonda duck yapalım. Yok, yaptırmıyorlar.
Ben yaptım, uçtum. Map bitti bile amına.
<laughs> Bak bak, herkes öğrenmiş şeyi ya. Herkes burada şey yapmıyor.
Tak atıyor değil mi? Şey.
Yok yok, şu şeyi.
Bug yapıyor. Nay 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 nay.
Bendeydin değil mi o?
Ha, sen de sen de. Çok da takacaklarını zannetmiyorum ki bunların, baksana böyle kudurtma yapmak istiyordum da.
Yok.
Ah siktir, düştüm lan.
Bazen duck bug'a giriyor ya. Duck girmiyor da olmuyor nedense. Bu sende değil mi abi?
Adamın içinde olmuyor işte, adamın içindeyken. O yüzden kalabalık base'ler biraz sıkıntı. Senden başka biri mi geldi?
Ne yapayım, öldüreyim mi? Benim şu an.
Giren sen misin?
Aa, adam bunny yapıyor.
Ha tamam.
Bunny'sini keseyim. Dur abi, mermiyi ben harcayayım. Vuramıyorum.
Aa, kafaya 44 yedi benden.
Tamam.
<laughs> Ben de, bana da öyle geliyor da. Kilitliyor anca zaten. Bebelerin yetkileri yok.
Yetki de vermemiş olabilir aynen.
CEO Mio yazıyor ama.
<laughs> CEO.
<laughs> 10 yaşında neyin CEO'luğu amına koyayım ya.
<laughs>
Çıldırıyorum. Bizde öyle yoktu abi. Kaptan yardımcı vardı. CK.
Emektar. Bu sen misin gelen benden?
Ha, bu ne amına? Yok elit admin asistanı, yok elit yönetim asistan. Ne amına? Aa, adam vurdu lan, ben sen zannettim onu ama.
Yok yok, benden önce geldi. Ya önce gelmedi de.
Ha.
Aha, buldum bir tane nokta sonunda.
Önce gelemez de.
Beceremiyorum şeyi.
Bakayım, ben kafesi açtım. Bekliyorum şu an T'yi kim vuracak?
Tamam.
Sen geliyorsan sen vur ilk başta da o da gelecek mi bakalım.
Geldim. AFK mı te?
Ha yo.
Şunu durdursana.
Durdurdum banisini. <laughs>
Aa! Neyse.
Buradakilerin isimlerine giriyordu. Millete sövüyorduk, banlıyorduk.
Ha, yok onları bilmiyorum.
Yani serverda senin adın atıyorum şey ya. Yaprak ya.
Hı hı.
Yaprak nokta koyuyordu direkt. Hızlıca ama. Çok hızlı isim değiştiriyordu öyle.
Ha şey anlatmıştın.
Abi
Banlayamıyorlardı bu sayede de.
Hı hı. Yani bizi banlayacaklarına başka adamları banlıyorlar falan filan.
<laughs>
Güzel şey. Da pingime bakar mısın? Bu ne ya? Bu Korak kim lan? Oğlum sen benim desene ama. <laughs> Bakalım. Burada bana cevap veren yok. Bu beni sarmıyor. Biraz benimle millet uğraşacak ki benim hoşuma gidecek. <laughs>
Abi jail'lerine girelim bak ne oluyor o zaman izle.
Ya şeyler ayrı canım. Yok mu başka Simple Boss Fly var orada banlıyım zaten.
Bakarım şimdi.
Vardar yok. Başka Simple bakalım. Hatta sen oyna dur ben şu yan ekranda bakayım.
Bakayım abi ben. Bir dakika.
Arkadaşlar bu da bir dahaki video için hem giriş <laughs> olmuş olsun yani kısa bir kesidi. Onda da devam ettik. Başka map'e geçtik ama o videoyu şimdilik burada kesiyorum yani bu şu anki videoyu. Beğendiyseniz kanala abone olmayı unutmayın. Ve Şahan abiye de bir kalp koyarsınız yorumlarda falan. Çünkü cidden Bunny'nin krallarından diyebiliriz. En eskilerinden. Bana da zaten öğretmişti. Yakında kendi hazırladığı configlerini de sunmak istiyor. Çünkü geçmiş configlerden var. Bazı yerlerde bazı trackler var. Duck yaparak çok hızlı bir şekilde 1600 hıza base'de ulaşabildiğim map'ler var. Onlarla ilgili de belki ayrı bir video çekeriz Şahan abi isterse. O yüzden şimdilik bunu sonlandırıyorum. Diğer videoda bu şekilde zaten olacak. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğenin. Hoşçakalın arkadaşlar.